Öfke nöbetleri 1,5-2 yaşında görülür. Bu gelişimin doğal bir sürecidir. Çocuğun bu süreçten sağlıklı çıkması için davranış iyi tanınmalı ve kontrol edilmelidir. Çocuk bir taraftan çevreyi kontrol etmek istemekte, bir taraftan anne baba tarafından sevilir olmak istemektedir. İçindeki çatışmanın dışa vurumudur öfke. Çocuğunuz öfkelendiği zaman bağırabilir, kendini yerden yere atabilir, tutturabilir, hatta nefesi dahi kesilebilir. Evde ya da dışarıda bu öfke nöbetlerine yakalandığı zaman yapacağınız en doğru uygulama bir kere sakin kalmayı başarabilmektir. Zaten kontrolünü kaybetmiş olan bir çocuk karşısında sakin davranan, güçlü, bağırıp çağırmayan bir ebeveyn görmek ister. Eğer evdeyseniz çocuğunuzun isteğini neden karşılayamayacağınızı anlattıktan sonra duymamazlıktan gelme yöntemi kullanabilirsiniz. Eğer dışarıdaysanız çocuğunuz öfke nöbetleri gösterdiğinde öncelikle onu sakin bir yere alıp, sessiz bir yere alıp sakinleşmesini beklemeniz gerekir. Eğer çevresini kontrol amaçlı bir öfke nöbeti ise bu, burada görmemezlikten gelerek tutarlı bir yol izleyebilir ve çocuğunuzun bu duygusunu yenmesine sebep olabilirsiniz. Eğer hayal kırıklığı nedeniyle oluşmuş bir öfke nöbeti ise orada çocuğunuzun duygularını anladığınızı belli etmeniz gerekir. Evet, seni anlıyorum, buna çok kızdın ama ben sana şimdi sakinleşmen için yardım edeceğim diyerek konuşmanız onun bu olayı yenmesine yardımcı olacaktır. İsteğinin her an gerçekleşmeyeceğini bir çocuğun öğrenmesi gerekir. Eğer bu süreçten sağlıklı çıkmazsa, isteklerini beklemeyi öğrenmezse, sabretmeyi öğrenmezse yetişkin olduğunda sabırsız ve istekleri karşılanmadığında çok çabuk kızan bir birey olabilir.